Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda Yemek Sepetinde ilk siparişinize özel elli T L indirimi nasıl kazanabilirsiniz bunu anlatmaya çalışacağım. İlk olarak uygulamaya üye oldum ve ardından girişimi sağladım. Bakın burada kampanyalar kısmı var. Burada çeşitli indirimler ve kupon kodları yer almakta. Ben ilk siparişime özel elli T L indirim kupon kodumu burada gördüm. Enfes elli. Daha sonra burada restoran veya mağaza kısmına geliyorum. Mesela aradığım bir şey daha önce üstüne tıkladım. Ve buradan arkadaşlar siparişimi şimdi oluşturacağım. Ee, bakın burada da zaten hemen çıktı. İlk verilecek siparişlere özel online elli T L indirim kodu diye. Ee, ben daha önce zaten sepetimi oluşturmuştum. Eskiden bir sepetim varmış. Hiç video uzatmadan sepete git diyorum. Ve daha sonra bu sayfada kupon kodu giriniz kısmı var. Tıklıyorum. Neydi bizim kupon kodumuz? Enfes elli idi. Hemen yazdım. Uygula dedim. Gördüğünüz gibi indirimim uygulanmış oldu. İşte arkadaşlar bu şekilde elli T L indirimi siparişinize uygulayabilirsiniz. Benim bu videodan aktaracaklarım bu kadar.